Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda örgü örmeyi öğreneceğiz. Birlikte örgüye nasıl başlarız, nelere dikkat etmemiz gerekiyor onları anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Evet, hazırsanız başlayalım. Şimdi bakın, ipimizi aldıktan sonra buradaki etiket kısmında tığ ve şiş numaraları bize yazıyor. Şöyle çarpı gibi olan şiş numarası, yatay çizgi gibi olan tığ numarası demek. Biz şu anda tığla çalışma yapacağız ve tığ numarasına bakıyorum. Diyor ki 5 çizgi 7 var burada. Bu ne demek oluyor? 5 numara, 5,5, 6, 6,5 ve 7 dahil olmak üzere bu numaralardan biriyle örebilirsiniz diyor el ayarınıza göre. Şimdi hiç örgü bilmeyen, örgüye yeni başlayanlar için ben şöyle tavsiye ediyorum. 5 ve 7 diyor ya, bunun ortasında ne var? 6 milim var. O zaman bu ipi kullanacaksanız 6 milim tığla başlamanız gerekiyor. Eğer daha ince bir ip kullanacaksanız dediğim gibi bu aralıktaki ortaya denk gelen milimle başlamanız gerekiyor. Şimdi ben bu koyu renk olduğu için bunu kullanmayacağım. Daha açık bir ipim var. Bu ipimde de 3 ve 4 milim yazıyor. O yüzden ben 3,5 milim kullanacağım. Büyük ipimizi sol tarafa alıyoruz. Parmağımıza bir miktar ip sarıyoruz. Bakın bu ipi sararken şu aralıkta olmasına dikkat edelim. Şöyle aşağıdan sararsanız örgünüze hakim olamazsınız. Bakın mesafe çok daralıyor. Buradan tığ takmanız zor olur. O yüzden ipimizi şu mesafede sarmamız bizim için çok daha iyi olacaktır. Bir miktar ip bırakıyorum. Bakın şurada bir tane halka yapacağım. Şöyle işaret parmağım ve baş parmağımla tutuyorum. Kendime doğru çevirdim. Ve şuradaki birleşim noktasını sol elimdeki orta parmağım ve baş parmağımla tutuyorum. Şöyle tuttum, bunu bırakıyorum. Bakın bir tane halka yapmış oldum. Bu benim başlangıç ilmeğim. Kanca kısmı sağ üst kısma bakacak şekilde tığımızı tutuyoruz. Bakın şöyle rahatça çevirebilirim diye bu açıyla tutmamız gerekiyor. Evet. Tığımı boşluktan içeriye takıyorum. Şuradaki uzunluktan ilmek yakalayacağım. Bakın şöyle ilmeğimi yakalıyorum ve bu arada tığımı kendime doğru çevirip kancanın iç kısmına ilmeğimi yerleştiriyorum. Bakın.
Şöyle taktım. Tığımı kendime doğru çeviriyorum. Yerleştirdim. Bu esnada buradaki boşluktan çıkarmak için tığımı sağa doğru çekiyorum. Ve bir yandan da aşağıya verev veriyorum ki kancadan ilmeğim çıkmasın. İlk ilmeğimi oluşturdum. Bu ilk ilmekte şuradaki ilmeği tutun ve aşağıdaki bolluğu şu şekilde çekin. Bakın ilk ilmek oldu bile. Buradaki mesafeyi hep aynı tutmaya çalışın. Şu şekilde bakın. Sağ elimdeki tığı yukarı doğru çektiğimde ilmeğim uzuyor. Sol parmağımdaki ipi şu şekilde çektiğimde ilmeğim sıkılaşıyor. Bu şekilde bollaştırıp sıkılaştırıyoruz. Şimdi ilmeklerimi çekerken şöyle hafif çektim. Bakın ilmeğimi şuradan yakalıyorum. Kendime doğru çeviriyorum. Ve buradaki boşluktan yavaşça çıkarıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra orta parmağım ve baş parmağımla bakın şuradaki örgünün kök kısmını tutmam gerekiyor. Yoksa örgüme hakim olamam. Evet, bu şekilde ilmeğimi aldım, kendime doğru çevirdim. Buradan çıkarıyorum. Evet, bakın bu kısım çok sıkı olmaması gerekiyor. Çok sıkı olursa örgünüz çok sıkı olur. Tığınızı oradan geçirmeniz zor olur. Hafif esnettim. İlmeğimi çıkardım. Tekrar bakın parmaklarımı her zaman kök noktasına getiriyorum. Hafif bollaştırdım. İlmeğimi yakaladım. Şu şekilde yavaşça çekiyorum. Evet, tekrar parmaklarım kök kısmında. Hafif çektim. Şu şekilde. Evet. Bu şekilde ilk etapta bir hafta boyunca her gün en az yarım saat bu çalışmayı yapmanızı istiyorum. Bu sayede zincir çekmeye eliniz alışacak. Daha sonra el ayarı çalışması yapmanız gerekiyor. Yine zincir çekerek yapacağız bunu. Bakın, onu da şöyle yapıyoruz. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Buradaki ipim böyle yakınlaştığı zaman şuradaki parmağınızdan bir tane açıyorsunuz. Mesela çok yakınlaştı, açıyorum hafif. Tamam mı? Mesafeyi ayarlıyoruz, açıyoruz. Bu şekilde teker teker açarak burayı kullanıyoruz. El ayarı çalışmasını şu şekilde yapıyoruz. Bakın tığımızı yukarıya doğru Esnetiyorduk yani birazcık. İşte oradaki mesafeyi gözümüzle ezberliyoruz. Ve her seferinde aynı mesafe kadar esnetiyoruz tığımızı. Esnettim. Zincirimi çekiyorum. Hemen kök kısmından tutuyorum. Bakın tekrar esnetiyorum ve bir önceki esnettiğim kadar esnetiyorum. Bu şekilde. Bakın tekrar esnettim. Esnettim tekrar. Bakın siz bu şekilde örmeye çalıştıkça burada el ve göz koordinasyonunuz sağlanacak ve otomatikman artık sizin el ayarınız oluşmuş olacak. Siz hep aynı ayarda öreceksiniz. Bu şekilde esneterek bu çalışmayı da yine bir hafta yapacaksınız. Her gün yarım saat fazla yapabiliyorsanız çok da güzel olur. Daha sonraki çalışmamız sık iğne olacak. Bu çalışmayı yaptıktan sonra sık iğnemizde görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki aşamada görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımın devamı için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Hepinize sevgiler diliyorum.